İnsan neden inanır, neden ibadet eder? Farklı teoriler var, farklı yaklaşımlar, farklı açıklamalar var. Kimisi insanın acizlik ve çaresizlik hissine vurgu yapar. Der ki, ya insan aciz bir varlıktır. Dua da ibadetin özüyse, duayı harekete geçiren esas husus işte acizliğin güce çağrısı olarak tanımlıyorlar ya.
Hı hı.
Ben acizim ve o güce bir çağrı yapıyorum. Yani ilahi varlığa bir çağrı. İmdat. Beni koru. Yanımda,
Eğilim duyduğu şeyi saptıyor mu? Öyle mi diyelim? Doğru mudur?
hayır acizim ya.
Yanlış mı? Hı hı.
O acizim, aciz kaldığım alanlarda desteğe ihtiyacım var.
Anladım.
Yani dua, ibadet.
Hı hı.
Böyle bir yorum var. Bunun dışında bir sosyal öğrenme var. Ya anan namaz kılarken, baban namaz kılarken görüyorsun ya da oruç tutarken, dua ederken görüyorsun bakın.
Hı hı.
Oradan da öğrenmelerimiz var.
Evet.
Daha psikolojik sorunlarımız da ki yapılan çalışmalar vardır. Psikolojik sorunlarımız, beden sorunlarımız arttıkça dini destek almak, manevi destek alma ihtiyacı daha çok belirgin hale geliyor. Bunlar var. Bunlar da olabilir. Anlam arayışlarımız bizi ibadetlere götürebilir. Ya sadece inanıyor olmanın beraberinde getirdiği bir sorumluluğu yerine getirme. Biraz da sizin biraz evvel hani içselleşme dediğiniz şey var ya, sadece sorumluluk algısıyla mesela ibadet yapmak.
Hı.
Yani çok şey değil, aman ha ben şu yükten bir hemen kurtulayım düşüncesi.
Kurtulayım. Hı hı.
Çok yani ruhunu biraz kaybetmiş dediğiniz şey o. Yani insanın iç dünyasına yeterli kadar nüfuz edip onu orada kavrayamıyor. Ama yine onu rahatsız eden psikolojik bir şey var. Yapmasa rahatsız olacak.
Evet.
Uhrevi kaygılar da devreye giriyor. Çünkü ibadetlerin arkasında uhrevi kaygılar da vardır.